Mars çikolataları günün birinde bir şikayet alıyor Almanya'dan. Diyor ki tüketici, ben diyor raftan aldım bir tane, açtım tam yiyecektim, içinden küçük bir ambalaj parçası çıktı diyor. Şikayet ediyor yani. Şimdi normalde markaların ve şirketlerin bu tür şikayetlere karşı tavrı nasıldır? Sen bize şantaj yapıyorsun, ben sana avukatlarımı göndereceğim, biz senin hakkından geliriz. Bilmem falan.
Paylaşamazsın, yazamazsın.
Normal şey. Bak Mars ne yaptı? O dönemde üretilmiş bütün raflardaki ürünlerini geri topladı, imha etti ve bunu da sağa sola böyle reklamlara duyurmadı yani. Ve elli küsur ülkede elli beş milyon dolar harcayarak yapmış. Yani Robert Bosch'un söylediği şeyle ilgili. Yani bu bedeli ödemeyi göze alıyorsan, güveni kaybetmenin e, bedeli olarak gördüğünüz bir şey varsa o zaman onu daha baştan e, hayatın içine kılcal damarlarını e, koymak zorundasınız yani.